Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Brawl Stars oynuyoruz gene arkadaşlar. Bugün yanımda en yakın arkadaşım arkadaşlar Yusuf var. Ee, Yusuf'la konuşamıyoruz arkadaşlar çünkü konuşuyorduk. Ee, konuştuktan sonra ses gelmiyordu videoda. Ondan konuşamıyoruz arkadaşlar. Bugün Yusuf'la birlikte Brawl Stars oynayacağız. Ee, önceki önceki videoda demiştim. Bir, e, bir, de, bir saniye arkadaşlar. Önceki videoda demiştim arkadaşlar Yusuf'la video gelecek diye. Bu arada hazıra basalım. Ondan arkadaşlar şimdiki de Yusuf'la videomuz arkadaşlar. Bugün başka video gelmeyecek. Bunu da söyleyeyim. Aşağıdan videoyu beğendim, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınızda bir şeyler belirtirsiniz. Çok seviniriz. Şu anda yanında Yusuf var arkadaşlar. Yusuf ee, ee, on bir yaşında, benden bir yaş küçük. O da dört, o da beşe gidiyor, ben de beşe gidiyorum ama ben, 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 ben oh, neyse. Konuşamadım. Arkadaşlar Yusuf burada. Gülücük atalım Yusuf'a. Bu video çok uzun sürmeyecek çünkü önceki video bayağı uzun sürdü. on dakika falan sürdü. Bu videoyu da beş on dakikalık falan yaparız herhalde yine. Ama ondan da kısa olur. Bence. Arkadaşlar canım çok az. Oradan bir search geliyor. Hiç yükü yok. Şu şeyi alsam şey güzel olur aslında. Orada bir iyi oynuyor ha. Güzel arkadaşlar. Oradaki bir aldık. Orada search var. Search'ı de ben şöyle alsam güzel olur. Hani aldık. Ömer Pro. Taktik deneyeceğim. Çok güzel bir taktik. Orada bir tane de Colette var arkadaşlar. Onu öldürmeye çalışıyoruz. Onları şu anda gördüğünüz gibi yes. Arkadaşlar birinci olduk. Birinci maçımız çok güzel geçti. İki maç daha yaptıktan sonra arkadaşlar videomuza geçelim. Tekrar oynaya basmadı Yusuf. Karakterimi değiştireceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şuradaki şey dolana kadar yani yedi sekiz bin kupa olana kadar yapacağız bunu. Arkadaşlar ben ee, şey alacağım. Hmm, ne alsam Brock alacağım. Dynamite değil Brock. Hadi gidelim. Brock'la arkadaşlar on beş değil sekiz bin kupa olacağız. Evet sekiz bin on beş diyorum ya. Evet. Burada bayağı büyük var. Yükleri alalım, güçlenelim. Oo. Orada bayağı bir vurduk yani onlara. Şu karşı takıma. Ben oradan geleceğim. Şu taraftan dolanacağım.
Burada bekliyorum. Şöyle. Orada bir tane sekiz bit var. Benim arkadaşım Yusuf'la kapışıyor. Şunu alsam çok iyi olacak. Aldım, güzel. Onu, onu aldık. Çok güzel. Orta Yusuf şey attı. Ben de burada çalıda bekleyeceğim. beş kişi takım. Daha beş takım var. Bayağı az takım kaldı. Şu ultiyi çaktım. Olmadı, yemedi. Orada bir adam daha var. Daha yeni öldürdüğümüz sekiz bit bu. Gene öleceksin oğlum, gene öleceksin. Bir de bak, bir de utanmadan bir de ulti takıyor. Bir de ulti çakıyor ya. Şöyle vursam. Canım az kaldı. Şu son vuruş olmalı. Uf. Öldüremedim mi? Öldüremedim. Gece şöyle bir ulti çaktım. Öldü oradaki Gale. on yüklü. Şu anda karşımızda iki yüklü bir Sandy var ve beş yüklü bir Gale var. Gale öldü. Orada bir tane Sandy var. Sandy'ye şöyle ulti. Çaktım ultileri. Şöyle bir tane vurdum. Bir tane daha vurdum, öldü. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda çok az bir kupa kaldı. sekiz bin kupa olmaya Emzi alacağız. Yeni karakter Emzi. Onunla da bir sürü şeyler yapacağız arkadaşlar. Son yedi kupa kaldı abi. İnşallah kazanırız arkadaşlar. Evet, son maçımıza da girelim. Bundan sonra videoyu kapatacağım.
Yanlış yazdınız bak. Kral BOran yaz. Kral BOran yaz. O bir tek harften çıkmaz.
Seni... Arkadaşlar video duraklattım. Özür dilerim. Bir şey oldu da. Annem çağırdı, ona video duraklatmakta, duraklatmak zorunda kaldım. Özür dilerim. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Orada bir tane Crow var. Crow öldü.
Anne R yaz, R. Direkt R yaz. Kral. Tamam, boşluk bırak. Kral BOran yaz şimdi oraya.
Oha arkadaşlar, öldüm.
Sen nereden giriyorsun baba? YouTube'dan mı girdin?
Arkadaşlar öldü şu anda, tam bir kupa aldık.
O, o yanlış yere basıyorum bak. O aşağı doğru telefonu tutsana şöyle.
Hadi bakalım ya, altı kupa kaldı, altı.
O Kral Boran'ın üstüne tıkla. Dur bakayım. Çevir bakayım bana. Sen onun üstüne mi tıkladın daha? Onun üstüne tıklamazdın. Ben bunu yapacaktım ya.
Arkadaşlar bayağıdır konuşmuyorum. <laughs> Oyuna daldım iyicene. İyice oyuna daldım yani. Konuşmuyorum. Yusuf bayağı iyi oynuyor şu an sekiz bitle. Ben de Brock aldım. beş takım kaldı daha. Daha beş tane takım var.
Boran.